Merhaba sevgili Elika anneleri. Bugün sizlere sağlıklı beyin frekansları ve bu frekansların beyne faydalarını anlatacağım. Beynimiz, beyin dalgaları dediğimiz frekanslar üretir. Sağlıklı beyin dalgaları, sağlıklı bir bedenin en önemli güvencesidir. Beynimizin ürettiği frekanslardan 4 temel olanı ve yaydığı dalga olarak en fazla bilinenleri beta frekansı, alfa frekansı, teta ve delta frekanslarıdır. Aslında fark etsek de fark etmesek de bu beyin dalgalarını her gün aslında gün içerisinde kesinlikle bir defa deneyimliyoruz. Ne zaman mı? Uyku esnasında. Eğer tam ve doğru nefesler aldığımızda ruhumuz tam ve bütünlenerek uykuya geçtiğinde bu frekanslar bizim için oldukça sağlıklı ve yaratıcı, bizi dinlendiren, ruhumuzu destekleyen frekanslardır. Şu anda beni dinlediğiniz, frekans seviyeniz, algınız açık, daha dikkatlisiniz, yoğun olarak ekrana bakmaktasınız. Yani uyanıksınız. Uyanık olduğunuzdaki beyin dalgamız beta seviyesidir. Daha sonrasında uykuya geçmeye başladığımız andan itibaren beynimiz öncelikle alfa, ki alfa frekansı daha henüz uykuya dalmadığınız ama yavaş yavaş geçiş yaşadığınız frekanstır. Daha sonra yine başka bir beyin frekansımız alfanın daha alt seviyesi teta ve daha da aşağıda delta frekansları vardır. Hayatın her alanında, farklı durumlarda beyin farklı dalgalara ihtiyaç duyar. Yani bir beyin dalgası diğer beyin dalgasına göre daha faydalı ya da zararlı değildir. Dikkatimizi yoğun olarak verdiğimiz, örneğin araba kullanırken beta frekansında olmaya ihtiyacımız varken daha dingin, meditatif anlarda, böyle daha huzurlu anlarımızda ya da uyku anında diğer beyin dalgalarına doğru ilerleriz. Ve beynimizin oluşturduğu dalga boyunun yapılanması, her gün yenilenmesi, bedenimizin yeniden hücrelerini yenileyebilmesi için bu beyin dalgalarına ihtiyacımız vardır. Günümüz koşullarında beyin sürekli ayık olmak için mücadele eder. Yani özellikle bu hızlı olarak ilerleyen şu anki günümüz toplumunda sanki hep bir yerlere yetişmeye çalışan, bir yerlere doğru koşturan bir yapımız var. Ve beynimiz de bunu aslında bir nevi bazen tehdit olarak algılıyor ve bizi uyku haline geçirmeyi zorlaştırıyor. Mesela Elika annelerinin en çok sorduğu sorulardan bir tanesi. Programımızın içinde ya da bize gelen özel sorularda. Uyku problemi.
İşte uyku o aslında gün içerisindeki bizi yoğun halde koşuşturmacanın içerisinden alıp beyin dalgamızı düşürememesinden kaynaklıdır. Hep bizi betada tutmaya çalışır. Ve bu yüzden aslında beyin dalgalarımız arasında o betadan alfaya, teta'ya ve delta'ya geçemeyiş sebebimiz bizi daha depresif, kaygılı hale getirir. Oysa uyku halinde nefes egzersizleri ve devamındaki meditatif halde açığa çıkan beyin dalgaları vücudumuzu yeniler ve daha sağlam bir zihni ve bedeni bizim için yapılandırır. Bilinenin aksine alfa ve altındaki diğer frekanslar, beyin dalgalarımız daha aktif ve yaratıcıdır aslında. Aslında biz kendimizi hep böyle uyanıkken, daha böyle etrafı farkındayken daha yaratıcı ve aktif zannediyoruz. Oysa uykudaki frekanslar şifayı da arttırır. Günde birkaç dakika yalnızca nefesinize dönerek, yalnızca nefesinizi düşünerek, nefes alıp vererek bu frekanslara dönmeniz dahi mümkün ve bu bile hayatınızda devrim niteliğinde olacaktır. Bedeniniz kendini yenilemek için yeniden kendi bilgeliğini kullanmaya başlayacaktır. Sevgili Elika anneleri, video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya yazmayı ve yeni videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sevgiler.